Roma Fenerbahçe mücadelesi başlıyor. Ljajic bıraktı. Torosidis topla hareketli. Gervinho. Keita, Gervinho tek top ceza alanı. Gol şansı, top dışarıda. Bir an için offside beklentisi vardı. Moussa Sow. Kuyt. Kuyt'tan şimdi yerden pas Emenike, topuk pası ceza alanı. Gökhan, kaleci de Sanctis. Gervinho topu oyunda tuttu. Tek başına Gervinho. Meireles kapatma uğraşında, son çizgi Gervinho. Gözler hakemde. Maçın hakemi penaltı diyor. Valeri işaretini verdi. Totti geliyor. Totti vurdu. Top ağlara gidiyor. Valeri işaretini verdi. Bruno Alves ve gol! Muhteşem bir gol Bruno Alves'den. Beraberliği yakalıyoruz Roma'da. Mükemmel vurdu Bruno Alves. De Sanctis kıpırdayamadı. Orta geldi. Ceza alanı sekti top Romagnoli'den. Mehmet Topal indirdi. Alves yaptı ortayı. Gol şansı, top dışarı gidiyor. Yardımcı hakem bayrağını kaldırmadı. Moussa Sow yakın mesafeden zor olanı yapıyor adeta. İsmail Kartal ilk yarıdaki oyun ve skordan memnun olsa gerek. İkinci yarı başlıyor. Romalı oyuncuların vuruşuyla. Alper. Alper bir anda hareketlendi. Ceza alanı, Alper yerde, karar penaltı. Astori faulü yapıyor arkadan. İçeride müdahale, hakem penaltı diyor. İşaret geldi. Dirk Kuyt top ve kaleciyi ayrı köşelere yolluyor. Kuyt'ın golü. iki bir önde Fenerbahçe. Kuyt yerden oynadı Emenike. Sol ceza alanında. Emenike kendisi vurdu. Sol ve gol! üç bir oldu. Moussa Sow topu ağlara yolluyor. Totti. Tekrar Iturbe.
Totti. Iturbe. Ceza alanında Pjanic, Volkan. Paredes. Iturbe bir anda hızlandı. Bıraktı sol kanada. Emanuelson ortaya çevirdi. Ceza alanı Destro topu ağlara yolluyor. Çok çabuk geldiler. Emanuelson ortaya çevirdi. Uzaklaştıramadı tehlikeyi. Mattia Destro golü attı. Orta geldi ceza alanı. Kafa vuruşu. Top ağlara gidiyor. Destro. Florenzi. Yerden Salih'e. Son çizgi. Salih ortaya çevirdi. Florenzi dışarı atıyor. Ve son düdük geliyor. Muhammed Akarslan da son dakikalarda oynama imkanı buldu. Valeri maçı bitiriyor.